Arkadaşlar İ S G T V'ye hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz ise güvenlik kültürü. Ben ilk zamanlar bu konuyu duyduğumda ya başımıza bir de bu mu çıktı diye düşünmüştüm. Nasıl ezberlerim diye düşünmüştüm. Hiçbir alakası yok arkadaşlar. Çok basit bir konu. Tamamen e, genel kültür diye de düşünebiliriz bu konuyu arkadaşlar. Tamamen iş yerinde bir kültür oluşturulmak istenmesi. Güvenlik kültürü diyoruz buna arkadaşlar. Yani zorlanacak bir şey değil. Fakat bilmenizde fayda var. Size açıklamak istiyorum. Tanımı nedir arkadaşlar? İnsanın bilgi ve fikir değerlerinin toplamına güvenlik kültürü denir. Normalde kültürdür bunun tanımı. Fakat burada güvenlik kültürünü işliyoruz arkadaşlar. Güvenlik kültürü diyebiliriz. İş yerindeki tüm çalışanların risk, kaza, hastalık ve güvenlik hakkındaki paylaşıp uyguladığı fikir ve normlardır arkadaşlar. Önemi nedir? İş kazalarını ve meslek hastalıkları nedeniyle oluşan ekonomik kayıpları önlemektir. Özellikleri nelerdir? Açık bir iletişim var olup azarlanma korkusu yoktur arkadaşlar. Çalışanlar gereksiz yere risk almazlar. Destekleyici bir çalışma grubu vardır. Herkes tehlikelerin yok edilmesine odaklamıştır. Gönüllülük ön plandadır. Değişime karşı oldukça dirençlidirler. Raporlama sistemi gelişmiştir ve ödüllendirme vardır. Güvenli yaşamayı bir yaşam biçimi haline getirmişlerdir arkadaşlar. Bakın, güvenlik kültürü budur. Peki pozitif güvenlik kültürü. Örgüt üyelerinin güvenliğe yönelik paylaştıkları davranış kalıpları, algılar ve değerler seti olarak ifade edilir. Çalışanların güvenli olmayan yerden kaçındığı bir ortamdır ve karşılıklı güven vardır. Yüksek kalitede eğitim alırlar ve iş güvenliği her zaman öncelikli konularıdır. Kendilerine asla güvenmezler arkadaşlar. İş güvenliğine güvenirler ve huzurlu bir iş ortamları vardır. İş yerindeki her kademede iş güvenliği önemi gelişmiştir ve bir gereklilik duyarlar. Yani iş güvenliği bir gerekliliktir arkadaşlar. İş yerindeki her kademesinde hataların ve eksikliklerin raporlama gibi bir alışkanlıklar vardır arkadaşlar. Bu iş yerindeki her kademede geçerlidir. En üst tabandan en alt tabana kadar. Pozitif güvenlik kültürü budur. Negatif ise bunun tam tersidir arkadaşlar. Peki güvenlik iklimi nedir? Bireylerin güvenliğe yönelik algılamalarını ve tutumlarına ifade etmektir arkadaşlar. Tam olarak güvenlik kültürünü karşılamaz ama güvenlik kültürü hakkında bir bilgi kaynağı özelliği taşır. Güvenlik iklimi, unutmuyoruz. Bunu fırlatalım gitsin. Boyutları nelerdir arkadaşlar? Örgütsel bağlılık, çalışanların katılımı, yönetimin katılımı, ödüllendirme katılımı ve raporlama sistemi vardır arkadaşlar. Bu ödüllendirme olacak. Örgütsel bağlılık vardır, yönetimin ve çalışanların katılımı vardır, ödüllendirme ve raporlama vardır arkadaşlar. Modelleri nelerdir? Bilmemizde fayda var arkadaşlar. İlla ezberleyelim diye düşünmüyoruz. Fakat bilelim, kulağımız aşina olsun arkadaşlar.
Behrens modeli normlar ve inançlar olarak ikiye ayrılır. Cooper modeli subjektif iç psikolojik faktörler, objektif durumsal özellikler ve gözlemlenebilir güvenlik ile ilgili davranışlar vardır. Örgütlerini başka örgütlere karşılaştırma fırsatı verir arkadaşlar Cooper modeli. Fleming modeli ise beş maddeden oluşur. Ortaya çıkarma, yönetme, katılma, işbirliği ve sürekli iyileştirme. Bu Fleming modelinde ise bir seviye bitmeden diğer seviyeye geçilmez arkadaşlar. Tasarım modeli vardır. Donanım, yazılım, personel ve risklerden oluşur. Tasarım. Bireysel inanç gelişimini ifade eder. Ve gelelim arkadaşlar toplam güvenlik kültürü modeline. İnsan, davranış ve çevre olarak üçlü bir yapı vardır arkadaşlar. Ve Galler tarafından güvenlik üçgeni denir buna. İnsan, çevre ve davranış. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.